bize onun resmine bizi sokacak dev bir anahtarı veriyor. Sürrealist, irrasyonel bir dünya. Portrede bize bakan ve aslında bakmayan erken açmış bir minimalizm çiçeği. Öfkeyle konuşacak. Hemen alıntı yapıyorum. Mutlu olan bir insan niye resim yapsın ki? Hayatı yaşar. Merhaba, ben Ayşegül Sönmez. Türkiye resmin içinde olmayı sürdürüyorum. Türkiye İş Bankası resim koleksiyonundan seçtiğim resimlerle sizlerin karşısında bu yolculuğu yapıyorum. Çok eğlenceli, çok zevkli. Bugünden bakmak, bugünün sorularıyla, bugün bulunduğum yerden Türkiye resmine bakmak gerçekten çok kıymetli. Şimdi Cihat Burak konumuz. Cihat Burak benim çok sevdiğim bir sanatçı. Cihat Burak nasıl anlatılır, nereden başlanır anlatmaya ama Türkiye İş Bankası koleksiyonunda öyle bir Cihat Burak var ki bu çok sevdiği Herman Mervil'in efsanevi romanı Moby Dick'i yapmış. Evet ve Moby Dick'in onun hayatında çok özel bir yeri var. Zaten bu resme bakınca bunu görebiliyoruz. Tabii ki balinanın yanında. Tabii ki Ahab'a karşı. Ama bir yandan da hem Evliya Çelebi hem de Herman Melville'i yani Moby Dick'i aynı derecede çok sevdiğini biliyoruz. Cihat Burak yazan da birisi. Nefis öyküleri var. Sürrealist, irrasyonel bir dünya. Cihat Burak'ın Dünyası hakikaten çok çılgın bir dünya ve bunun içinde Evliya Çelebi ile Moby Dick'in özel bir yeri var. Bakınız ne demiş? Sahici bir adamın sahici olaylara basarak sahici bir kitap yazmasıdır demiş Moby Dick için. Bu resimde bu sahiciliği aslında efsanevi ve çok fantastik, çok alegorik isterseniz bir efsanevi dünyaya çeviriyor. Buradaki Moby yorumu bence olağanüstü. Tabii ki balina kazanıyor ama balina yorgun. Çok güzel bir dolunay var burada. Masmavi. Ve albatroslar, kuşlar dev. Onlara çok özel bir yer veriyor bu Moby yorumunda. Bu Cihat Burak'la ilgili acaba özel bir şey söylemek mümkün mü? Çok fazla özel şey söylemek mümkün. Mesela Le Monde gazetesinde 1962 yılında nefis 3 satır okuyacağım size Burak'la ilgili. Burak bir Türk ressamıdır. Edebi bir şekilde doğal kabul edilebilecek bir alemi anlatıyor. Fakat tuvallerinin incelenmesi hiç de dinlendirici değil. Evet aslında aynı dinlendirici olmayan ama bize çok yakın gelen durum bu mobilik resmi için de geçerli. Şimdi size bir alıntı okuyacağım. Cihat Burak'tan yine. Hiçbir ukalalık yok. İçinde hint yağı içerir gibi, ders verir gibi. İnsanın kafasının tepesine bir delik açıp huni ile ilim doldurur gibi hiçbir sıkıcılık yok. Ama batı insanının insanlığı kendine maske yapıp dümenini düzenlerin suratlarına şak şak inen tokatlar var. Kim daha vahşidir? Fiji yerlisi değil gaz odalarını icat eden batı insanıdır vahşi. Bakınız bu Cihat Buran sözleri bence Moby Dick yorumunda bu sözlerin dev bir gölgesini görüyorum ben. Şimdi bir eleştirmen olarak eleştirmenlik tarihine baktığımızda yani yazılmış eleştirilere, yorumlara bazı sözler vardır. Sizi böyle nasıl yazmış, ne güzel yazmış dediğiniz. Ben Sezer Tansu'nu bazı yorumlarını böyle bulurum. Özellikle de Cihat Burak için. Çizgiyle boyanın, mizaçla meşreple hareketin salınıp yürümenin uzlaşması, fırınlanmışçasına gevrek, ifadenin yakın mesafe gürleyişleri halindeler. Ya bu çok olağanüstü bir cümle değil mi Cihat Burak için yazılmış? En güzel cümlelerden biri bence.